Selamlar, bugün neredeyiz? Manchester'dayız, İngiltere'deyiz ve E P Dil Okulu'nda eğitim alan öğrencimiz Hilal yanımızda. Hilal, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
İlk haftanı tamamladın.
Evet.
Neden İngiltere'ye karar verdik? Oradan başlayalım.
İngiltere'ye neden karar verdim? Çünkü dili kendi ana vatanımda öğrenmek istedim. Bu şekilde daha doğru ve telaffuzunu en iyi şekilde öğrenebileceğimi düşündüm. Bu yüzden kendi yerini seçtim İngilizce.
İngilizcenin ana dil olarak konuşulduğu yeri seçtin. Ama sanki burada bir aile baskısıyla biz İngiltere'ye geldik gibi hatırlıyorum ben.
Evet, evet.
Sanki başka bir rotamız vardı. Neresiydi orası?
Açıkçası başta Dubai'yi düşünmüştüm. Çünkü soğuğa çok fazla alışkın değilim ve açıkçası sürekli hasta olan biriyim. Bu yüzden Dubai'nin benim için daha iyi olabileceğini düşünmüştüm. Ama yine de diğer şeyleri göz önünde bulundurduğumda İngiltere'ye gelmek bence daha iyi oldu benim için.
Bir haftalık deneyimle şu an karar verdi bile. Ne kadar buradayız, ne kadar eğitim alacağız?
Ben vizem on bir aylık ama okulum on ay sürecek bir süreç. on ay sonra okulum bitecek. Ekstra bir ay vize sürecim var. O süreçte de yine bir ay İngiltere'de kalmayı düşünüyorum açıkçası ama bunu tabii ki yaşadığım süreç de belirleyecek.
Düşünüyorsun.
Biraz belki başka bir şehir düşünebilirim.
Evet.
Başka bir yeri görmek isteyebilirim.
Gayet güzel. Bir kısa dönem vizesi var, bir de uzun dönem vizesi var İngiltere'de öğrenci vizelerinin. Hilal de bir yıllık opsiyon, yani on bir aylık opsiyonu seçen öğrencilerimizden.
Evet.
Havaalanına giderken mutlaka okul belgelerimizi, pasaportumuzu falan yanımıza alıyoruz ama istemesek de olumsuz tecrübeler oluyor. Hilal de onlardan bir tanesi. <laughs> Sana ne ettiler Hilal? Anlat bize.
Şöyle aslında ben zaten havaalanına girerken çok fazla stresliydim bundan dolayı. Çünkü hem kendim ilk defa yurt dışına çıkacaktım. Daha öncesinde bir yurt dışı hayatım olmuştu ama kısa dönemde ve ilk defa yalnız çıkacaktım buraya geldiğimde. Bu yüzden zaten ben stresliydim. Üstüne bir de havaalanına giderken ekstra stresli olduğum için fazla fazla belgelerimi hazırladım. Yani bayağı hazırlıklı geldim. Ve iyi ki de öyle gelmişim diyorum. Çünkü havaalanına girdiğimde pasaport kontrolü sırasında beni sorguya çektiler. Yani şöyle oldu.
Neden geldin? Niye geldin?
Evet, neden geldin, neden buradasın, burada ne yapacaksın gibi sorular sordular. Açıkçası söylemem gerekirse İngilizcem şu anda iyi değil ve pasaport kontrolü sırasında bana birkaç soru yönelttiler. Böyle neden geldiğimi cevaplayabildim, rahat konuşabildim ama sonrasında sordukları soruları tam anlayamama durumu oldu ve bu yüzden beni bir odaya aldılar. Orada Türkçe konuşan birine bağlandılar ve daha rahat iletişim kurabilmemizi sağladılar. Orada kendimi anlattım, işte okul belgelerimi görmek istediler. Bu şekilde evet, geçebildim ama <laughs> çok stresliydi benim için.
Sonunda geçebildin ama. Bu, bu güzel tarafı ama birazcık stresli oldu. Geçmiş olsun diliyorum. Böyle durumlarda acil durum numaralarını da kullanabiliyorsunuz ama İngiltere zaten hangi dilde konuşuyorsanız bir translator gönderiyor. Ama yani merak ettikleri şey aslında okul belgelerinizi görmek ve neden geldiniz, ne zaman döneceksiniz, bunun üzerine konuşuyorlar. Daha önce Türkiye'de dil eğitimi almış mıydın?
Daha önce Türkiye'de dil eğitimi Aldım, evet. beş altı aylık bir süreç. Ama şöyle, yani benim fikrimce Türkiye'de speaking olayı çok fazla olmadığı için, yani kurs ne kadar iyi olursa olsun bunu dışarıki hayatımızda çok fazla kullanamadığımız için bence çok yeterli gelmiyor. En iyi okula gitsek bile.
Bir hafta olsa da bence fark ettiğin şeyler olmuştur.
Evet.
Var mı bizimle paylaşabileceğin?
Bence yurt dışında almanın en önemli yanı pratik yapabiliyoruz. Yani ben okulda dersi gördükten sonra dışarıda bunu kullanabilmem ve çalışabilmem için bir günde bile çok fazla zamanım oluyor. Açıkçası yani bence speaking ilerletiyor öğrenme sürecini. Yani ben şu anda bir haftalık bir süreç içindeyim ama şu an böyle düşünüyorum.
Şehrini belirliyoruz, ülkeyi belirliyoruz, vize işlemlerini yapıyoruz ve oryantasyon programını yaparak sizi gönderiyoruz. Bu süre içerisinde Lemon Academy'ye on üzerinden kaç puan verirsin?
Kesinlikle on veririm. Gerçekten çok memnunum. Çünkü neden dil eğitimi aldığım, nasıl bir insan olduğum, karakterime kadar her şeyimi öğrenip o şekilde bana en uygun ülkeyi önerdiniz. Bu süreçte de yedi yirmi dört sürekli her sorumu, her problemime çok rahat bir şekilde aslında size ulaşabildim. Bu yüzden bence en güzel yanı buydu. Sizi tercih ettiğim için de çok mutluyum.
Son olarak yola çıkmak isteyen, yurt dışında eğitim düşünen öğrencilere ne tavsiye edersin?
Bence böyle bir şey düşünüyorlarsa korkmadan, hiçbir şeyden çekinmeden üstüne gitsinler. Çünkü ne kadar üstüne giderlerse o kadar çok zamanı da daha ileriye alarak daha hızlı bir şekilde süreç ilerleyebilir. Çünkü erteledikçe daha fazla hem stres oluşuyor bence. Daha da aklımızda sorular çoğalıyor. Bu yüzden korkmadan bence devam edebilirler.
Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.